Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğinizi bekleyen arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Sizlere uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında iskambillerle de dilek açılımınızı gerçekleştireceğim. Sevgili balık burcu arkadaşlarım, tümünün size uymasını beklemeyin. Uyanları sevgiyle kabul edin. Uymayanları geldiği gibi evrene postalayın. Bazı arkadaşlarım özel yorum yapıyormuşum gibi yorum yapıyorsunuz. Bunu yapmayın. Çünkü burası geneldir. Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. Tabii ki WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap vermeyeyim arkadaşlar. Sadece mesaj atmanız ve sonra da size geri dönüş sağlayacak mıyım? Evet, sağlayacağım. Şimdi sevgili balıklar, neyse haliniz o çıksın falınız dedik ve haftalık burç yorumunuza başlıyoruz. Haftalık burç yorumudur arkadaşlar. Öncelikle kameramızı kendimize doğru getirelim. Fincanımız küçük olduğu için. Bu senin fincanının içi. Sevgili balık, yükseleni balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Öncelikle üstünde göz var. Bu gözü bir patlatalım. Evet. Üstünde ciddi anlamda bir göz var. Bu göz senin kendini köşeye sıkışmana sebep olmuş. Yani bu göz her neyse seni yemiş ve bitirmiş. Şu an bir şeyler yolunda gitmeye çalışıyor ama sen bunun farkında değilsin. Çünkü niye? Birini kırdığını, birini incittiğini ve bu konuyla alakalı bir vicdan azabı çektiğini söyleyebilirim. Konu her neyse bu kişiyi karşına alıp konuşman gerekir. Bu kişiyi karşına alıp konuştuktan sonra artık sen mi o mu her kiminse bedel ödediğinizin kanaatine vardıktan sonra artık bu kişiye kendini affettirme özelliği yakalayacaksın. Başkalarının enerjisi artık seni yormuş. Çünkü niye? Derman olacak kişi aslında sensen, karşındaki değil. Bazı teklifler nasibince gelir, bazı teklifler kısmetince gelir, bazı teklifler zirve için gelir. Bunun kanaatine varacaksın. Kendi hikayeni yazmak için, kendini tamamlayabilmek için çabaların var ve mücadelelerin var. Bu çabaların içerisine gireceksin. Kırdığından af dileyeceksin, incittiğini yanında barındıracaksan ve etrafında olan sinsirelere da yol vereceksin.
Ailenin içerisinde çok destek olduğun insanlar var. Özellikle hani olur ya, mesela her ayın 3. günü, her ayın 10. günü, her ayın 20'sinde vesaire vesaire. İnsanın bir uğursuz dönemi olur ya arkadaşlar. O dönem geldiği zaman sanki böyle basiretsizlik, nasipsizlik, kısmetsizlik var. Hasılı kelam her şey. Ama sen böyle biri değilsen. Kendine bugün bana uğurlu, bugün bana uğursuz diye böyle bir şey tutma. Kesinlikle. Çünkü bir şeye nasıl seslenirsen onun ile yargılanırsan sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşım. Düne kadar duygularınla hareket ettin, olmadı. Mantık yürüttün, olmadı. Şimdi artık ne duygunla ne de mantıkla hareket etmeyeceksin. Çünkü ikisi de birbirine karıştı. Şöyle bir bekleme moduna gireceksin. Bir geriye çekileceksin, bir kendine geleceksin. Ve bakacaksan ki sana sıkıntı çıkartan kişi ikinci kişi midir, üçüncü kişi midir? Önce bu engeli ortadan kaldırman gerekir. Onun haricinde ailenin içerisinde yaklaşık 5 aydan beri evlenen bir çiftin sürekli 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 problemleri, sıkıntıları, problemleri, sıkıntıları. Bitmeyen, dinmeyen sıkıntılar, problemler. Yani her gün, her akşam yemeğinde illim illim bunların sıkıntıları. Artık yoruldun ve bu konuyu ele alma kararı aldın. Hepsini toplayacaksın bir araya. Bu konunun derinlenmesine konuşulup çözülmesi gerekir. Belki burada başrol sensen. Şimdi zorlu zamanlardan geçmişler, depresyon yaşamışlar, sıkıntı yaşamışlar, maddi ve manevi uğraştığı konularda ellerini neye atmışlarsa patlamış. O demiş senin suçundur, öbürü demiş senin suçundur. Velhasılı kelam suç ne onundur ne de bunundur. Negatif enerjiyi çağırırsan negatif enerjiyle sınanırsan. Pozitif enerjiyi çağırırsan pozitif enerjiyle sınanırsan. O yüzden bunlar sanki bir dönem böyle laf kalabalığının içine girmişler ve sen anlayacaksan ki yani sıkıntıları, sorunları fındık kabuğunu doldurmuyor. Böyle bir şey. Çözüm odaklı konuşacaksan ve bunlar da seni dinleyecek. Bazı arkadaşlarım maddi konuda bir güçlenmeniz görünüyor. Özellikle özellikle bu haftanın 3. 4. günü de olabilir. Bilmiyorum, tam emin değilim. 3 ve 4 rakamı net çıkmış arkadaşlar. İsmin içinde, soy ismin içinde E harfi ya da M harfi. İki kişi karşılıklı konuşma. Sonrasında kısa bir yol. Bu yoldan sonra iki kişi daha ekleniyor. Sonra bir gemi yolculuğu. Gemi yolculuğu. Sanki böyle denize açılacaksınız ya da bir yerden bir yere gideceksiniz. Olur ya, böyle bir şey. O an kendinizi bir tamamlama duygusu hissedeceksiniz. Sanki bazı şeyler yarımdı, bununla beraber tamamlandı da diyebiliriz sevgili balıklar.
Her şeyin güzel olacağına inanan arkadaşlarım. Kendine de inanırsan başarırsan. Başarı yolunda ilk rekor. Bakın arkadaşlar. Başarı yolunda ilk rekoru, ilk adımı attınız. Riskli bir adımdı ama rekor getirdi. Şimdi bu konu her neyse bununla alakalı 1, 2, 3. 3 tane çaban var. Bir tanesini bitirmişsen ikinci seni biraz daha zorlayacak. Üçüncüsü seni daha çok zorlayacak. Sakın inileme, sakın salıverme, sakın kendinden korkma. Korksan bile bu korkunu belli ettirme kimseye. Çünkü bazı korkular insana hırs yaptırır. Bazı korkular insana zevksizlik verir. Bazı korkular da insanın boş konuşmasına sebep olur. Bunlar hep pişmanlık getirir. Sakın bunlara uyma. Eğer bir şey senin kaderinde var ise o problemler neyse kendiliğinden çözülür. Tabii ki bunu mücadele vererek, azimle mücadele vererek. Ama bir şey sende yoksa, kaderinde yoksa, yedi düvele gitsen de gelsen de gene olmayacak bir şey olmazdır. Duyunca şok olacağın haberler ve bu haberlerden sonra uğursuz dönemin bitti diye kendine geleceksin. Sürekli mıymıntı mıymıntı bir kişi ve bu kişi ne yaparsa yapsın sen yanına ağlayarak gelir. Sanki sen dert babasıysan. Yine geliyor bu kişi. Bu defa yine ağlayarak geliyor. Artık o kişiye kafanı topla, kendine gel. Beni de strese sokma. Birileri seni kandırırsa ya da kandırmaya çalışırsa ben seni hiç kimsenin elinden kurtaramam. Sen kendi yolunu çizmezsen benim sana çizdiğim yol boştur diye yeni bir sayfa onu açacaksın. Bu sayfayı nasıl doldurursa kendi suçudur. Senin suçun değildir. İhanet gören arkadaşlarım, yani ihanet bir kadının bir erkeği aldatmasından ibaret değildir. Ya da bir erkeğin bir kadını, hiç fark etmez. İhanetin çeşitli yüzleri vardır. Sebepleri ve nedenleri vardır. İhanet kocam beni aldattı, karım beni aldattı değil. İhanet yalan söylemek ihanettir, arkadan çevirmek, iş çevirmek ihanettir. Bir şey yapacağım deyip de yapmamak bir ihanettir. Yarı yolda bırakmak ihanettir. Bunlar ihanettir. İhanet, valla deyirlər kocam beni aldattı, evet. Sen ne saçmalıysan arkadaşım. Kocan seni aldatmışsa bu da senin problemindir. Buraya gelip yorum kısmında yazma. Örneğin. Tabii ki bunlar bir örnektir. Gerçek hayatı yaşayan sizlersiniz. Bu saatten sonra kendinize gelmeniz lazım. Sadece şöyle bir sirkelenin, kendinize gelin. O zaman eğri mi doğru mu o zamanı da o zaman çözeceksiniz sevgili balıklar.
Ben her zaman diyeyim, etrafınızdaki sinsirellalara dikkat etmediğiniz sürece önünüzü göremezsiniz. Bu da sizin tabağınızın içi. Geniş bir yol. Otoban yolu gibi. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Sanki ya şahsi arabanızla ya da kiralık bir arabayla. 1, 2, 3, 4. 4 kişi. Ve sonunda iki kucak açılmış kavuşma, sarılma, duygusal bir an. Velhasılı kelam güzel bir şeyler. Yani sanki böyle var ya, bakın otoban yolunu görürsünüz, uzun bir yol. Buradan başlıyorsunuz buraya kadar sarılma, kavuşma, duygusallık falan fistan. 4 kişiyle beraber gideceğinizi de söyleyebilirim. Kademe kademe zirveye ulaşacaksın. İsmin içinde F harfi, soy ismin içinde E harfi olan arkadaşlarım. Sırasıyla ve kademesiyle yükseleceksin. Devlet dairesinden iş bekleyen ya da atama bekleyen ya da evrak her şeyini tamamlamış, resmi evrakı içeri vermiş, haberini bekleyen arkadaşlarım. Önünüzde biraz daha sıkıntılı, sancılı süreç var. Sonrasında ferahlı mısınız? Evet, ferahlısınız. Suçunu itiraf eden bir kişi var. Bu kişiden tek seferde kurtulacaksan ve sonrasında birikim yapmak için yeniden bir başlangıç yapacaksan. Çünkü bazı yalancıların mumu sönene kadardır. Her ne kadar da ihanet ve ikilemin acısı senin yüreğinde kalsa bile bence o acıyı iliklerine kadar yaşadın. Artık düşmanlarını alt etmek için, gün yüzüne çıkman için yeni bir başlangıç yapmaya ihtiyacın var. Tabii ki kalbindekini hissedersen, kalbindekini hissedersen yükselirsen, hissetmezsen yükselemezsen. Bazı anlaşmalar vardır, ömürlüktür. Bazı anlaşmalar vardır, günlüktür. Peki senin hayatındaki ne olsun istiyorsan? Öncelikle buna bir karar vermen lazım. Ya ömürlük bir anlaşma ya da günübirlik. Onunla olmadı onunla, onunla olmadı onunla. Öncelikle ne istediğine karar vereceksen, sonrasında mücadeleni edeceksin. Ama önce karar vermen gerekiyor arkadaşım. Şimdi gelelim dilek açılımınıza. Bakalım dileğiniz hangi vade, hangi süre içerisinde gerçekleşir. Evet, dileğinizi tuttuysanız, hazırsanız hadi bakalım sevgili balıklar. Artık enerjini değiştirme kararı, artık kendine gelme kararı alacaksan bu da sende güzel bir etkinliğe yol açacak. Bir para var ama eline geçmiyor. Ya verdiğin kişi seni oyalı ya da oyalandığını zannediysen ya da bu bir gerçektir. Bunun üstünde duracaksan bu dönemde. Çünkü artık bazı insanlar neyi nasıl yapacağını gerçekten bilmiyor.
Evlilik teklifi bekleyen arkadaşlarım, evlilik teklifiniz geli. Bu teklif geldikten sonra eteklerinizde buton bile çalabilir. Hep seven taraf sen oldun değil mi? Bugüne kadar hep fedakarlık yapan, seven taraf sen oldun. Bundan sonra modunu değiştireceksin. Kim sana nasıl davranırsa sen de ona o şekil davranacaksın sevgili balık burcu arkadaşım. Yani artık bazı şeylere yeter dediğinizi kestirebileyim arkadaşlar. Yani olabilir ya, insanız. Dünyayı biz yaratmadık ki. İsyan etmek bazen boşunadır. Sadece kalpten iste, istediğine nail olacaksın. Sadece düzgün istemeyi bilmen gerekir. Bazı şeyleri güzel istersin, bazı şeyler kendiliğinden olur. Hiç fark etmez. Üstünde negatif, kara enerji, büyü, muska olduğunu hisseden arkadaşlarım böyle bir şey yok. Sadece kem göz vardır. Yani göz ya da nazar vardır. Onun haricinde birilerine artık nispet yapma özelliği yakalayacaksan. Özellikle bunlar senin geçmişinde yüzleşemediğin kişilere nispetle cevap vereceksin sevgili balık burcu arkadaşım. Kim demiş zor kolay diye? Zor zordur, kolay kolaydır. Hele bir de bakayım senin geçtiğin yoldan geçsinler. Bakalım ne kadar tahammül edecekler. Davulun sesi bile uzaktan hoş geliyor arkadaşlar. Önemli olan onu yaşamaktır. Her kafadan bir ses çıkıyor. Artık kimi dinleyeceğini, neyi dinleyeceğini, neye kestireceğini bilemisen. Son sözü sen söyleyeceksin. Yeterse yeter diyeceksin. Çünkü yorulduğunun kanaatine vardın sevgili balık burcu arkadaşım. İkilemde kalma. Varsa yarım kalmış bir sevdan, bu kişinin parayla alakalı bir sıkıntısı var ise o sıkıntı bitiyor. Allah'ın izniyle 8'li geçen bir dönemde ya da önümüzdeki dönemlerde artık düğün tarihinizi belli edeceksiniz. Çünkü artık bir şeylerin tam zamanı gelmiş sevgili balıklar. Kazanç var, gider çok. Gizli ne varsa çıkıyor. Özellikle özellikle geçmişle yaşamaktan vazgeç, önüne odaklan, geleceğine odaklan. Bu seni zirveye götürecek mi? Evet götürecek. Çok sevdiğin bir kız arkadaşınla 2 günlüğüne ya da 3 günlüğüne bir tatil yapacaksan dikkat et, bu kişi seni yarı yolda bırakabilir. Yani böyle bir sistem, böyle bir eylem var ama dikkat et, seni yarı yolda bırakabilir. Yani sonuçta babanın kızı değildir. Ona güvenip de yola çıkmayasın.
Evet arkadaşlar, dileğiniz onlu geçen bir dönemde gerçekleşir. Saati günü size kalmış, Allah'ın elindedir, benim elimde değil. Sadece onlu geçen bir dönemde gerçekleşecek olan bir dileğiniz var. Bu dileğiniz gerçekleştiği zaman bazı şeyler artık kendiliğinden gün yüzüne çıkacaktır. Yorum kısmında özelinizi yazmaya gerek yoktur arkadaşlar. Defalarca anlatayım, yine tekrar hatırlatayım. Sadece videolarımı beğenirseniz aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.